Bir çiftçi bahçesinden topladığı vişne, kayısı ve elmaları kurumaya bırakmıştır. Aşağıdaki grafikte bu meyvelerin kuruduğunda kaybettikleri ağırlığın yüzdeleri verilmiştir. Kuruduktan sonra bu meyvelerin toplam ağırlıklarının meyve türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Kurutma sürecinde bu meyvelerin toplam ağırlığı 164 kilogram azaldığına göre çiftçi bu meyvelerden toplam kaç kilogram toplamıştır? Meyvelerin toplandığındaki ağırlıklarına, yani yaş iken ağırlıklarına vişnenin büyük V, kayısıyı büyük K, elmayı da büyük E ile gösterelim. Meyveler kuruduktan sonraki ağırlıklarını da küçük harflerle ifade edelim. Vişneyi küçük V, kayısıyı küçük K ve elmayı da küçük E harfiyle gösterelim. Bu grafiğe baktığımızda vişnenin kuruduktan sonra ağırlığının %40'ını kaybettiğini görüyoruz. Vişne kuruduktan sonra ağırlığındaki kayıp %40 oluyormuş. Vişnenin toplandığındaki ağırlığını büyük V ile göstermiştik. O halde ağırlığında %40 kayıp olursa V çarpı 100 eksi 40 bölü 100'den vişnenin ağırlığı V çarpı 60 bölü 100'e düşer. Bunu da küçük v ile göstermiştik. O halde eşittir küçük v diyelim. Kayısı kuruyunca ağırlığının %50'sini kaybediyormuş. Kayısının toplandığındaki ağırlığını büyük K ile göstermiştik. Ağırlığının %50'sini kaybederse K çarpı 100 eksi 50 bölü 100'den kayısının ağırlığı K çarpı 50 bölü 100'e düşer. Ve kayısı kuruyunca ağırlığını küçük k ile göstermiştik. O halde eşittir küçük k diyelim. Elma da kuruyunca ağırlığının %30'unu kaybediyormuş. Elmanın toplandığındaki ağırlığına büyük E demiştik. %30'unu kaybederse ağırlığının E çarpı 100 eksi 30 bölü 100'den ağırlığı E çarpı 70 bölü 100'e düşer. Ve elmanın kuruduktan sonraki ağırlığını küçük e ile göstermiştik. O halde eşittir küçük e. Yandaki daire grafiği de meyvelerin kuruduktan sonraki ağırlıklarına göre hazırlanmış. Vişnenin açısına bakarsak tamamı 360 derece olacağına göre 90, 150 daha 240, böylece vişneye ait olan açının 360 dereceye tamamlarsak 120 derece olduğunu elde ederiz. O halde vişneye karşılık gelen açı 120 derece olduğuna göre vişnenin ağırlığını Belirttiğimiz gibi bu daire grafiği meyvelerin kurutulduktan sonraki ağırlıklarına göre hazırlandığı için biz de vişnenin kurutulduktan sonraki ağırlığını küçük v ile göstermiştik. Küçük v ile gösterelim. Eşittir. 120 dereceye karşılık geldiği için 120A ile ifade edersek elmanın kurutulduktan sonraki ağırlığına karşılık gelen açı 150 derece olduğu için elmanın ağırlığını da küçük e eşittir 150A ve kayısının kurutulduktan sonraki ağırlığına karşılık gelen açı da 90 derece ile gösterildiğine göre kayısının ağırlığını da küçük k eşittir 90A ile gösterebiliriz. Böylece meyvelerin kurutulduktan sonraki ağırlıklarına küçük v 120A, küçük k 90A ve küçük e 150A olarak ifade etmiş olduk. Küçük v'yi v çarpı 60 bölü 100 olarak ifade etmiştik. O halde küçük v'nin yerine v çarpı 60 bölü 100 yazarsak eşittir 120a'dan v çarpı 60 eşittir 100 çarpı 120a. 60 ile 120'yi sadeleştirdiğimizde 2. Buradan da büyük V'nin 100 çarpı 2A'dan 200A'ya eşit olduğunu elde etmiş oluruz. O halde vişnenin toplandığındaki ağırlığı 200A'ymış. Bunu da yazalım. Kayısıya baktığımızda küçük k'nın k çarpı 50 bölü 100'e eşit olduğunu ifade etmiştik. Eşittir 90A'dan 50 ile 100'ü sadeleştirdiğimizde 2 ve içler dışlar çarpımında yaptığımızı düşünürsek büyük K'yı 2 çarpı 90A'dan 180A olarak elde ederiz. O halde kayısının toplandığındaki ağırlığı da 180A'ymış. Elmaya bakarsak küçük e'yi e çarpı 70 bölü 100 olarak ifade etmiştik. Eşittir 150A'dan birer tane sıfır sadeleştirirsek ve içler dışlar çarpımı da yaptığımızı düşünürsek e çarpı 7 eşittir 10 çarpı 150A'dan 1500A. Buradan da E'yi 1500A bölü 7 olarak elde etmiş oluruz. O halde elmanın toplandığındaki ağırlığı da 1500A bölü 7 imiş. Kurutma sürecinde bu meyvelerin toplam ağırlığı 164 kilogram azaldığına göre, şimdi her bir meyvenin kurutma sürecinde ağırlığının ne kadar azaldığını anlamaya çalışalım. Vişne toplandığında ağırlığı 200A idi. Kuruduğunda 120A'ya düştü. O halde ağırlığında ne kadar azalma oldu? 80A. Kayısı toplandığında 180A, kuruduğunda ağırlığı 90A'ya düştüğüne göre ağırlığında 90A azalma olmuş. Elmaya baktığımızda toplandığında 1500A bölü 7, kuruduğunda 150A olmuş. Çıkarırsak 1500A bölü 7 eksi 150A'dan 7 ile 150A'yı çarptığımızda 1050A, 1500A'dan 1050A'yı çıkardığımızda elmanın ağırlığında da 450A bölü 7'lik bir azalma olduğunu anlarız. O halde meyvelerin toplamındaki azalma 80A artı 90A artı 450A bölü 7'den eşittir. Toplam 164 kilogram olduğuna göre eşittir 164. Buradan 170A artı 450A bölü 7 eşittir 164. 7 çarpı 170A 1190A artı 450A bölü 7 eşittir 164. Topladığımızda 1640A oluyor. Eşittir. Bir taraftan içler dışlar çarpımı yaparsak 164 çarpı 7, 1640'ı 164 ile sadeleştirdiğimizde 10. Buradan da A'nın değerini 7 bölü 10 olarak elde etmiş oluruz. Çiftçi bu meyvelerden toplam kaç kilogram toplamıştır? Vişneden 200A, kayısıdan 180A ve elmadan 1500A bölü 7 toplamıştı. O halde bunları toplarsak 200A artı 180A artı 1500A bölü 7, A yerine 7 bölü 10 yazdığımızda 200 çarpı 7 bölü 10 artı 180 çarpı 7 bölü 10 artı 1500 çarpı 7 bölü 10 bölü 7. Burada birer tane sıfırı sadeleştirdiğimizde 20 çarpı 7'den 140 artı birer tane sıfır da buradan sadeleştirdiğimizde 18 çarpı 7'den 126 artı burada da 7'leri sadeleştirebiliriz. 1500'ü 10'a böldüğümüzde birer tane sıfır sadeleştirdiğimizde düşünebiliriz. 150 kilo olur. Böylece her bir meyveden ne kadar toplandığını da görebiliyoruz. Vişneden 140, kayısıdan 126 ve elmadan da 150 kilo toplanmış. Hepsini topladığımızda bütün meyvelerden toplam 416 kilogram toplandığını elde etmiş oluruz. Aşağıdaki grafikte Aylin, Buse, Ceyda, Damla ve Elif isimli 5 arkadaşın ağırlıkları ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Bu kişilerin ağırlıkları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre bu kişilerin ağırlıklarının ortalaması kaç kilogramdır? Kişileri isimlerin baş harfleriyle ifade ettik. Aylin, Buse, Ceyda, Damla ve Elif. Buse ile Ceyda aynı kilodadır. Buse ile Ceyda'nın kilolarına x diyelim. Ceyda Aylin'den 2 kilogram fazladır. Ceyda'nın ağırlığına x demiştik. Ceyda Aylin'den 2 kilogram daha ağır olduğuna göre Aylin Ceyda'dan 2 kilogram hafif demektir. O halde Aylin'in ağırlığına x eksi 2 diyelim. Elif Damla'dan 7 kilogram fazladır ve Damla Buse'den 5 kilogram fazladır. Damla Buse'den 5 kilogram fazla olduğuna göre Buse'nin ağırlığına x demiştik. O halde Damla'ya x artı 5 diyelim. Az önce Elif'in Damla'dan 7 kilogram fazla olduğunu ifade etmiştik. O halde Damla'ya 7 kilogram ilave edersek x artı 5'e 7 ilave ettiğimizde Elif'in ağırlığı da x artı 12 kilogram olur. Ve böylece baktığımızda en ağır olanın x artı 12 kilogram ile Elif olduğunu görüyoruz. X eksi 2, x, x, x artı 5 ve x artı 12 içerisinde en büyük değer x artı 12. Grafiğe baktığımızda da en büyük ağırlık değerinin 64 kilogram olarak verildiğini görüyoruz. Böylece Elif'in ağırlığının 64 kilogram olduğunu anlıyoruz. O halde x artı 12 eşittir 64'ten x'in 52 olduğunu anlarız. X'in yerine 52 yazarsak 52 eksi 2'den Aylin'in ağırlığı 50 kilogrammış. Buse ve Ceyda x'ti. O halde bunlar 52'şer kilogram. 52 artı 5'ten Damla'nın 57 kilogram olduğunu anlıyoruz. Elif de 64 kilogramdı. O halde bu kişilerin ağırlıklarının ortalaması için Aritmetik ortalama eşittir diyelim. Her birinin ağırlıklarını toplayıp 5 kişi oldukları için de 5'e bölersek ortalamayı elde etmiş oluruz. Topladığımızda 275 oluyor. 275'i 5'e böldüğümüzde de ağırlıklarının ortalamasının 55 olduğunu anlarız.